Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber genleşme ve büzülme kavramları altında balonlara ne oluyor deneyini yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 2 adet balon, 2 adet cam şişe, 2 adet kap, soğuk su ve sıcak su. İlk olarak balonlarımızla cam şişelerimizin ağzını kapatıyoruz. Balonlarımızı cam şişelerimize geçirdikten sonra sıcak su ve soğuk suyumuzu kaplarımıza boşaltıyoruz. Sularımızı kaplarımıza eşit miktarda koyduktan sonra cam şişelerimizi aynı anda kaplarımıza koyuyoruz ve 1-2 dakika bekliyoruz. Gördüğümüz gibi kırmızı balonda ısı alan madde hacimce arttı ve genleşti. Mavi balonumuzda ise ısı veren madde hacimce küçüldü ve büzüldü. Şişelerimizi yer değiştirelim ve tekrar gözlemleyelim. Şişeleri yer değiştirdiğimizde ısı alan maddelerin genleştiğini, ısı veren maddenin tekrar büzüştüğünü görüyoruz. Deneyde de gördüğümüz gibi ısı alan maddelerin hacimce artmasına genleşme denir. Isı veren maddelerin ise hacimce küçülmesine büzülme denir.